Sevgili öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım, hepinizi çok özledim. Sağlığın için kendini eve kodla.
İçeri doğru giriyoruz. İçerideki pusula benzeri aleti alıyoruz. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu da benim sertifikam. Evde kal, kodlamaya devam et.
Dışarı çıkmayalım, evde kalalım. Evde hayat var. Sağlıklı kal, evde kal, kodlamaya devam.
Sağlığın için evde kal Türkiye.
Adam vardı, buraya gitti ve kapıyı açtı. Şimdi biz de buradaki kişiyi böyle haritaya götüreceğiz oklarla. İster oradan okları kullanın, ister de bilgisayarınızdaki.
Evde kodla.
Evden kodlamaya devam. Sağlığın için evde kal Türkiye.
Da buradaki klavyelerle sistemimizi oynatarak gidip kazmamızı alabiliyoruz. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye.
Öğretmenim, gerçek zamanlı saat yaptım. Buradan potansiyometre ile ışığını açıp kapatabiliyorum.
Şu sıradaki tahtayı açmak için 7 kez tekrarlaması lazım ilerlemeyi. Sonra bu otomatik olarak çalışıyor zaten. Çalıştıra bastığım.
Düşünüyorsan da kendi sağlığını korumak istiyorsan. Hayat eve sığar. Ev hayat dolu. Evde kal Türkiye.
Benim yaptığım gibi, yani nasıl anlatsam bilemedim. Benim yaptığım gibi böyle somonları yakalama gibi görevler veriyor.
Evde kal, sağlıklı kal, kodlamaya son hızla devam.
Evde kal, evden kodla.
Evet. Yetkisiz kart yazdı. Çünkü bu kartın ID'sini girmemiştim yazılıma. Bu kartın ID'sini girmiştim. Bu kartı okutacağım. Okuttum ve servo motorumuz döndü. Kapı açıldı yazdı. Ve kartın ID'sini gösterdi.
Kovayı alıyoruz arkadaşlar ve bitiyor. Arkadaşlar bu da benim sertifikam. Evde kal Türkiye.
Öğretmenim, bu da son projemiz. Bir tane de ışık sensörü yaptık. Işık yaptık. 3 renkte yanabiliyor. Kırmızı, yeşil ve mavi.
Daha sağlıklı ve güzel günler bizi bekliyor. Sadece biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Kendi sağlığımız ve sevdiklerimizin sağlığı için evde kal. Hayat eve sığar. Kodlamaya devam.
Evet. Şimdi döndüreyim. Herhangi bir kablo bağlantısı yok. Sadece tekerlekten gelen elektrikle yapabiliyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.
Yaşam en kutsal hakkın. Umutsuz olma sakın. Mutlu günler yakın. Sağlığını ve sağlıkçılarımızı seviyorsan evde kal, kodlamayadevam.